Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün babamla birlikte yeni bir challenge yapacağız. Challenge'ımız şu şekilde olacak. İkimizde de hemen hemen aynı sayılarda patlatma bölümü olan popitler var. Bu popitlerin şu kısmına bir tane fidget koyacağız. İlk başta bu baloncukları patlatan bu fidget'ı alacak. Ee, ama almadan önce bütün baloncukları tam anlamıyla patlatabilmiş mi diye de bakacağız. Mesela şöyle yarım olduysa, böyle olduysa kabul etmeyeceğiz. İsterseniz hemen geçelim. Hazır bu fidget'ı et-, ekrana koymuşken bu snapper'la başlayabiliriz. Oynayışı da bu şekilde, gayet güzel bir fidget. İstersen başlayalım baba.
Ben de hazırım. Merhabalar.
Şurada patlamış.
Biraz benim parmaklarım biraz daha büyük olduğu için bu challenge benim için biraz zor olacak sanki. Çünkü ben parmaklarım girmeyecek gibi geliyor ama ben iki eli kullanmak serbest mi Dora?
Evet, iki elde kullanabilirim.
İstediğimiz gibi patlatacağız. Önemli olan ilk önce bitiren şuna dokunacağız değil mi?
Evet.
Bitiren dokunacak, ondan sonra da kontrol edeceğiz. Ama iki fidget da birbiriyle farklı olduğu için her challenge'dan sonra fidget'ları değiştirelim bence karşılıklı.
Evet. Eşit olsun diye.
Eşit olsun diye. Peki başlayalım. Buyurun bakalım. Ama bir iki üç deyince mi başlayacağız?
Evet.
Nasıl başlayacağız?
Evet, öyle yapalım.
Tamam, sen say, bir iki üçte de başlayalım.
Tamam. Elleri koyabilirsin.
Tamam, eller hazır olsun.
Ay, şu da benim patlıyor. Neyse.
Karışmam.
Bir. Tamam. Bir. Ben de buna patlamış gibi yapıyorum o zaman.
Tamam, olsun.
Bir.
Çünkü bana da gelecek ya o.
İki. Üç. Başla. Evet.
Oho, ben daha patlatana kadar iş bitti. Bakalım kontrol edelim. Tamam, o senin oldu.
Evet, hepsi oldu. Bu benim oldu.
Şimdi bunu değişelim o zaman bir kere de. Belki de bunda sıkıntı var.
Tamamdır. Bu ben yanıma alıyorum.
Böyle ters çevirdim ben. Şimdi ne için?
Tamam.
Şunu, şu güzel görünüyor aslında. Şunun için yapalım mı bu challenge?
Tamam. Bu popit için yapalım şimdi.
Onu da bir tanıt istersen, göster nasıl patlıyor diyor. İki taraflı sesleri.
Bunu da Trendyol'dan almıştım. Böyle stres çarklı çok güzel bir popit.
Sesli tarafı nasıldı? Bir sesi çıksın bakayım, duyayım. Oo, sesi de bayağı iyiymiş. Bu sefer de ben sayayım.
Şimdi tamam.
bir iki üç diyeyim. O orada dönsün bence. Hem şey olsun, şekil olsun bize. bir, iki, üç. Sonra ben niye basamıyorum hiç? Ters taraf olduğu için mi?
Evet. <laughs> Aldım. Kontrol edelim. Zaten gördüğünüz gibi hiçbir şey yok.
Evet. Ters çevirelim şimdi. Tamam, tebrik ederim. Bu challenge'da ben herhalde hezimete uğrayacağım. Herhalde sıfıra karşı yenileceğim gibi geliyor Dora.
Bu da benim oldu yine.
Tamam. Evet, ters çevir bakalım. Patlamayan tarafı olduğu için mi yapamadım acaba ben?
Bilmem.
Şimdi ne koyalım ortaya? Nasıl bir challenge?
Şimdi ben bu tavşanlı stres topunu koyacağım. Bu da çok güzel.
Oo, o da harika. Ben de bir deneyebilir miyim? Çok güzel. İnşallah bunu ben kazanırım. Evet.
Evet, başlayalım istersen.
Hazırsak sayalım.
Bir, iki, üç, başla.
Evet, babam kazandı.
Oo, bu sefer ben hızlı davrandım. Demek ki iki iki basmam gerekiyor. Evet, bunu istiyordum.
Evet. Zaten kontrol ettiğimde de hiçbir sorun yok.
Tamam, şimdi fidget'ları değiştirelim bence, popitleri.
Neyse.
Şöyle dönsün.
Tamam, sessiz kısmını.
Tam sessiz kızım, nasıl denk geldiyse.
Tamam.
Şimdi ne için challenge yapalım peki?
Şimdi bu, bu Monkey Noodles'ları koyacağım.
Oo, hepsi birlikte olmasın ya. Hepsi birden kaybetmeyesin kaybedecek olan. iki iki koyalım bence.
Tamam.
En azından şansımız olur.
Ee, ilk tur şu ikisini koyalım.
Koy bakalım şuraya onları. Onlar bileklik olarak da kullanılıyor diye görmüştüm ben internette.
Evet. Şu delikten soktuğumuzda bileklik olarak da kullanılıyor.
Bir göster istersen, tak bakalım bileğine bir tanesini.
Kafasını şeyinden geçiriyoruz.
Unicorn'lu mu bunlar, neyle?
Evet.
Her bileğe oluyor mu ki acaba? Yani, tak bakalım bileğine olacak mı?
Ben genişlediği için bence olur.
Oo, güzel de oluyormuş ha.
Şöyle çok güzel oluyor.
Evet, çok güzel. Hadi bakalım bunu kazanan kim saysın, sen say. Bırak bakalım bunu.
Tamamdır.
Oynaması da güzelmiş ha. Yılan gibi duruyor.
Başlayalım. Sen saymamıştın hiç.
Ben saymıştım en son, ben saymıştım.
Tamam. Tamam. Bir, iki, üç.
Dora ne çabuk patlat.
Patlamıyor. <laughs> Patlamıyor ya.
Tamam tamam. O dışarı çıktı, çıkıyordu, biliyorum onu.
Neyse. Bunlar benim oldu.
Neyse, tebrik ederim, o da <laughs> senin olsun.
Şimdi değişebiliriz.
Benim elim girmiyor ya. Şunları değiştirsek mi? Şununla mı oyun yapsam?
Tamam, o daha yumuşak, onunla yapabiliriz.
Şunu kenara koyalım ya.
Arada bu patlayınca geri pat geri çıkabiliyor. Bu yüzden bunu patlattı sayacağız.
Sayıları üç aşağı beş yukarı aynı değil mi bunların? Gerçi karşılıklı değiştiğimiz için sıkıntı yok.
Evet.
Tamam, hadi bakalım.
Bunlar benim oldu yine.
Diğer iki tane noodle'a bakalım bu sefer kim alacak?
Bu sefer bu pembe ve koyu pembe Monkey Noodle'la yapacağız.
Ben bunu bakayım, bunda şansım olacağını düşünüyorum ama ben sayayım bu sefer.
Başlayalım. Bir. Tamam.
bir, iki, üç. Oho.
<laughs>
Baksana, ben hiç patlatamadım. Neden böyle oluyor?
Bu patlamıyor baba dedim ya.
O zaman bunu bunu atalım kenara. Başka bir şey koyalım ya.
Tamam, bir daha yapalım, olmadı çünkü bak.
Ne koyayım ya? Güzel patlayan bir şey koyalım.
Şunu koy. Az bu hem.
Az. Bana yani şey mi? Torpil mi geçiyorsun?
Evet, senin elin iyi.
Hadi bakalım.
Tamam. Bir, iki, üç.
Hadi be, son anda.
<laughs> Bunlar patlamıyor.
Evet. Aa, şunlar da hakikaten ha, hiç patlamamış. Benim parmaklarım girmiyor ya. Bu challenge'da benim şansım çok az. Kaç sıfır oldu şu ana kadar? Ben bir tek bunu alabildim herhalde. Geri kalan sen, hepsini sen kazandın.
Ben bunları aldım.
Olsun, bu tavşanı da seviyordum ben.
Tamam.
Güzel oldu bu tavşan benim için.
İstersen sen bununla yap. <laughs>
Ya oldu Dora. <laughs> O kadar yani güveniyorsun kendine. Hadi bir tane deneyelim istersen öyle.
Tamam. Tamam.
Tamam. Ben kabulüm.
Bunu sen al. Ben de bunu alacağım.
Tamam. Bakayım parmağım giriyor mu? Giriyor.
Tamam, ben bunu alayım. Bu daha yumuşak.
Hatta, hatta ben öteki tarafıyla yapayım bunu. Tamam.
Hadi bakalım. Yani bana avans vermiş oldun sen.
Tamam. Baş, ne için yapalım?
Ne için yarışımız olsun? Şu lollipoplu.
Bu lollipoplu için yapalım.
Emin misin bununla yapmamı istediğine?
Evet. Hadi.
Kazanırsam?
Bir, iki, üç.
Evet. <laughs> Bu bayağı bir kolay oldu. Sayısı azaldığı için hemen hemen yarısı kadar. Kabul ediyor musun bu challenge'ı?
Evet. Hayır.
O zaman tekrardan.
<laughs>
E, bununla yapmayayım o zaman ben. Neyle yapayım ki? Parmağım.
Onunla yap yine.
Olmaz olmaz. O zaman hile gibi bir şey olmuş oluyor.
Hmm.
Olmuyor öyle. Bilmiyorum ki ne yapalım. Neyse. Son bir tane. O, bunun ama sayısı fazla.
Bununla yap.
Sen o zaman şu ikisini yapacaksın.
Üç, üç. Bu ikisini tamam.
Tamam. Bunda çünkü otuz altı tane var.
Baş.
Bunda da yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı olmuyor. Hatta şunu koyalım şuraya.
Tamam.
İkisini yaptığın zaman eşit denk geliyor.
Tamam.
Bunun için mi yarışıyoruz?
Evet. Bir, iki, üç, başla.
Kim sayıyor? Hadi be. Yine kaybettim.
Evet. <laughs> Bunu ben aldım.
Ama parmaklarım girmiyor ki benim Dora. Evet. Neyse. Bunu da sen al. Başka ne için?
Böyle.
Son bir tane challenge'ımız olsun.
Şimdi bu ikisi için yapacağım.
Evet. Şu nasıl, o güzel bir şey. O ilk aldıklarımızdan değil mi?
Buna.
Gerçi öteki spinner'ı aldıktan sonra bu biraz pabucu dama atıldı sanki.
<laughs>
Bu da, bu da, bu, bu da bundan sonra pabucu dama atıldı.
Bu da bir garip oldu bunun yanında.
Evet.
Ama bu çok güzel dönebiliyor.
Tamam hadi. Koy bakalım, şu ikisi için miydi?
Evet. Bu benim en sevdiğim.
Bunun saçlarından sen bir şey yapmıştın. Ne yapmıştın?
Monkey Noodle yapmıştım.
Makine dostu. Onu da videolarımız içerisinde görebilirsiniz. Evet. Son challenge'ımız olsun. Bunda ben bir hezimete uğradım galiba Dora. Bundan sonra bana uygun bir tane challenge seçelim.
Ben bununla değil. Şununla yapacağım.
İyi ama onun sayısı bundan az.
Olsun.
Olsun tamam, o düzensiz olduğu için. Hadi ben sayıyorum size. bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Ters tarafı olduğu için patlatamadım. Hadi hadi hadi. Hadi be. Bir tane yine kalmış ki burada. Neyse, tebrik ederim. Bu challenge'lar tam sana göreydi.
Evet. Babamın kazandıklarına ve benim kazandıklarım.
Şöyle bütün noodle şeyler, <laughs> noodle diyorum ya. Bütün fidgetlarımızı da görmüş olsunlar.
Ya çoğusunu.
Genelde videoların altında şey yazıyor. Bütün fidgetlarını tanıtır mısın? Onunla ilgili video çekmiştin herhalde Dora sen.
Evet ama bayağı fazla fidget.
Yine de şurada bayağı hemen hemen fidgetlarımızın çoğu burada gözüküyor. Onları ben çok beğeniyorum aslında. Onların ismi neydi?
Monkey Noodle. Bunların da linkini aşağıya bırakırım hatta. Bunları tanıttığım videonun e, altında da linki var.
Ortaya göster istersen de görsün herkes.
Bakabilirsiniz.
Bir de şu snapper çok güzel geliyor bana. Onu patlatması hem el kaslarını geliştiriyor biraz.
Evet.
Bir de kinetik kum.
Kinetik kumla daha sonra başka bir videoda kinetik kumu kullanırız.
<laughs>
Şöyle re- değişik renk. Önceki kinetik kumun ne renk senin?
Pembeydi.
Pembe ile birkaç video çekmiştik. Bu kez de bu morla aslında çekebiliriz. Daha sonra çekelim bence. Bu sadece şeyle ilgili olmuş olsun. Neydi onun da, fidgetlarla ilgili olsun.
Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.